Özgür'le ilgili hem Nefise'yle ilgili.
Nefise ile ilgili yorumu yapıp Özgür'le ilgili hakkımı şiirle kullanmak istiyorum. Çünkü ona bir şiir yazdık.
Tabii, tabii.
Özgür'le ilgili hakkımı şiirle kullanmak istiyorum.
Tabii.
Nefise ile ilgili yorumum şu. Nefise, şiirde de söyledim zaten. Ee, şampiyonluk annenin ak sütü gibi helal olsun. Kadın her şeyiyle, hem performansıyla, hem ufak tefek hataları oldu tabii. Hatasız kul olmaz. Yani Orhan Gencebay boşuna şarkıyı yazmadı, hatasız kul olmaz. Hepimizin hataları vardır. Ufak tefek hataları oldu. Hep söyledik masada. Ama genel baktığın zaman kadın Survivor'ı yaşadı. Yani performansıyla yaşadı, realitesiyle yaşadı, hareketleriyle yaşadı, o ağlamalarıyla yaşadı, üzüntüleriyle yaşadı, kahroldu yaşadı. Bize Survivor'ı resmen içimize işletti yani orayı. Yani Nefise'yle yaşadık bazen mesela. O yönüyle zaten bu kupayı kaldırdı. Performansa zaten inanılmazdı. Nefise için kelimeler kifayetsiz kalıyor. Bu akşam da zaten Nefise şampiyon oldu. Helal olsun diyoruz. Ben de zaten ona güvenmiştim. Hep Nefise şampiyon olabilir bir kadın demiştim. O yüzden de beni mahcup etmediği için de tebrik ediyorum. Özgür'e gelirsek de Özgür de bu yaşına rağmen bu e, gençlerin karşısında inanılmaz bir performans ortaya koydu. O da hak etti finali, şampiyon da olabilirdi. Onu da tebrik ediyorum ve Nefise'ye okudum. Özgür'e de okumadan olmaz diyorum. Ver müziği Caner. Özgür! Özgür! O parkurlara vurdu adeta mühür. O adayı salladı gümbür gümbür. Görmedi Survivor onun gibi bir figür. Onun ağzından duymadık hiçbir zaman küfür. Onu sevenler üzüntüden ağlıyor şu anda. Hüngür hüngür. Takma kafana Özgür. Sen elinden geleni yaptın. Helal olsun sana Özgür, Özgür.
Bravo Murat abicim. Tebrik ediyoruz. Ağzına sağlık. Ben tabii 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 tabii.
Özgür'le ilgili kısa bir ekleme yapabilir miyim? Ee, Murat abi şiir okurken gerçekten benim karakter anlamında çok beğendiğim e, üç dört isim sayabilirim bu sezon. Ertuğ mesela bunlardan biriydi ama hepsinin, bütün sayacağım isimlerin e, karakteriyle ön planda olduğunu düşündüğüm ve karakterini beğendiğim isimlerin hepsinin ufak tefek hataları oldu. Yani küfür çıkmadı ağzından dizesinde aklıma geldi bu. İnsandır olur bu arada, çok da normal. Ama size yemin ediyorum Özgür'ün gerçekten bir o anlamda hatasını bile hatırlamıyorum. Yani ağzından gerçekten çıkmaması gereken bir söz, bir e, ses düzeyi, yani ses tonunun ayarlayamadığı bir an galiba olmadı ve bu çok ekstrem bir durum bence. altı ay boyunca yedi yirmi dört çekilen bir yarışma programında bu zor şartlarda bunu başaran da belki de tek yarışmacıdır bu sezon.
Efendim ben de Nefise'yi tebrik ediyorum. Survivor'ın kadın erkek dahil en başarılı yarışmacısı, gerçekten bu kupayı sonuna kadar hak etti. Anasının ak sütü gibi helal olsun diyelim. Açıkçası finale kalan bütün yarışmacılar şampiyon olsaydı yine aynı şeyleri söyleyecektim. Ama hem performans anlamında hem de karakter olarak insanları en çok etkileyen ismin de Nefise olduğunu söyleyebilirim. Birçok olayda vardı. Amatörlüğü bence onun işine yaradı. Çünkü profesyonelleştikçe arkadaki dosyaların sayısı artar ve daha planlı gitmeye başlarsın ama plan yapanların en yücesi var. Son sözü her zaman o söyler. Senin planların bazen suya düşebilir. Nefise kalbinden ne çıkıyorsa ağzında da o vardı. Bazı şeyler tabii ki onu uçurumun kenarına sürüklese de yine de oradan dönmeyi bildi. Ee, gerçekten çok başarılı bir yarışmacı. Bence Survivor Nagihan'dan sonra, Sema'dan sonra bir yarışmacı daha kazanmıştır. Bundan sonra uzun yıllar inşallah onun ismini de Survivor'la birlikte çok anarız diyorum. Ailesine de buradan kocaman selamlar yolluyorum. Özgür'le ilgili de şunu söyleyebilirim ki özellikle final konuşması kaybettikten sonra bile sinirlerine çok hakim, duygularına çok hakim bir şekilde kendini ifade edebilmesi. elli yaşında bir insanın Survivor'da finale çıkması çok kolay bir iş değil. Çünkü belli bir yaştan sonra fan kitlelerinden gerekli desteği alamayabiliyorsunuz. Genelde izleyenler genç arkadaşlarımıza yöneliyorlar. Özgür bunu kırdı. Ben önceden tanınmamış bir ismin, yani şu manada söylüyorum, Survivor'a birçok oyuncu, futbolcu geldi. Önceden belli isim yapmış kişiler geldi. Özgür'ün böyle bir durumu yoktu. Buna rağmen hem de yaşına rağmen bu noktaya kadar gelmesi en az şampiyon olmuş kadar değerlidir. Gerçekten takdir etmek lazım sevgili Özgür'ü de. En çok da onu yıpratmıştır ama bu Survivor. Onu da tahmin edebiliyorum. Çünkü şartlar gerçekten bu sene çok zordu. Biz de gittik. Ya bir farklıydı bu sene, bilmiyorum. Duygusal açıdan da belki tabii ki deprem de hepimizi çok etkiledi. Yani farklı bir seneydi bu sene. Ee, kolay kolay hafızalardan çıkmayacak bir seneydi. Ee, bir kez daha iki yarışmacıyı da tebrik ediyorum. Tabii ki e, özellikle Acun abinin açıkladığı önümüzdeki sene Survivor'ın All Star olacağı ve iki takımın da All Star olacağı, yani hani All Star'a gönüllüler gibi bir durum da söz konusu değil. Açıkçası bizi heyecanlandırdı ve çok önemli bir değişiklik. Survivor All Star'da S M S kalkıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında birçok yarışmacının sadece S M S var diye yapmadığı şeyleri yapması, ya yapacağı şeyleri yapmaması bizim gibi e, Survivor eleştiren masalar için bulunmaz bir nimet.
Bol bize malzeme çıkmasın.
E, açıkçası sabırsızlıkla biz de e, önümüzdeki seneyi bekliyoruz ve özellikle Diyelim ki dört aday çıktı, beş aday çıktı, artık kaç tane aday çıkacaksa sistemi şu anda detaylı olarak bilmiyoruz ama o yarışmacıların birbirleriyle yapacağı mücadele inanılmaz heyecanlı olacaktır. Kıran kırana, çünkü her koyun kendi bacağından asılacak ve herkes kendisi için savaşacak. Ee, oynamalara, palavralara, ajitasyona, egzajereye yer olmayan doğallık olacak, daha çok doğallık olacak.
Doğallık olacak.
Çünkü kimsenin kaybedecek bir şeyi olmayacak. Herkes gladyatör gibi sahaya çıkacak ve mücadelesini verecek. Tabii ki bu Survivor'a neler kazandırır, biz neleri tartışırız. Bunların hepsini de konuşacağız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok şey var. Yani
Benim de S
Çok şey var.
özellikle bu, bu konuyla ilgili S M S'siz bir Survivor'la ilgili burada S M S'siz Survivor'da yarışan iki kişi var bu masada o konuda tecrübeli olan.
M S sistemi çok şey var benim de.
Sevgili Furkan ve ben.
Furkan ve İhsan.
<laughs> Dolayısıyla da orada yani film gibi bir Survivor bizi bekliyor aslında. Çünkü bizden sonra özellikle bu iş S M S'e döndükten sonra Survivor'a giden kişiler, hele hele All Star'a giden yarışmacılar şunu öğrendi. Ben halka nasıl yakın gösterebilirim kendimi? Ben bunu yaparsam yanlış olur. İşte Survivor'da tecrübe edilen şeyler var. Benden başladı. Bir kızı adada bırakamazsından başlayıp ondan sonra böyle yüze yüz elli tane şey var. Tek kalma vesaire bir sürü hikaye var yaratabileceğin. Ve bunlara başvurulan durumlar oldu. Şimdi bu stratejilerin hepsini atacaksın çöpe ve tekrardan hatalarla dolu.
Stratejiler yani. Çöpe.
Bakın hatalarla dolu bir Survivor. Bir de şöyle söyleyeyim. İnşallah biz yine bu masada oluruz. Olmasak da bizim yerimizde de birileri olur ama masada olan arkadaşlar ki inşallah biz oluruz. Masada olursak da şöyle bir rahatlık olacak. Vay efendim sen şunu söyledin, şöyle yönlendirdin. Ben istediğimi söylerim. <laughs> Ben istediğimi yaparım.
Kimse de etkilenmez.
Kimse etkilenmez. İstediği kadar insanlar etkilenebilirler.
Mükemmel.
S M S yok. Onlar kendileri yarışacaklar, kendileri kazanacaklar ve kendileri kaybedecekler.
Ve bizi duymuyorlar.
O yüzden herhalde bu gecenin en mutlusu biz olabiliriz yani bu konuyla
Evet.
Yani gerçek,
ilgili.
Bu bizim için de reality demek.
şöyle gerçek bir e, gladyatör mücadelesi izleyeceğimiz kesin seneye.
Aynen.
Murat abicim, siz neler söylemek istersiniz?